Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yeni evimizdeki ilk videomuz Öykü Taşkan'ın kanalına açılışımızı yapıyoruz. Nasıl olmuş? Bu ne?
Hediye.
Bana bir hediye almış.
Ama bunu açman gerek.
Tamam. O zaman videonun girişini yapalım, sonra onu açalım, olur mu? Bugün Öykü ile birlikte A101 vs BİM atıştırmalıklarını deneyeceğiz ve hangisi daha iyi onu puanlayacağız.
<laughs> Başlasın.
Hazırsanız videomuz başlasın. Benim için böyle bir şey yapmış, bir de çantasına koymuş.
Aç. İçini aç.
Çok tatlış. Açıyorum.
İçini açman gerek.
Ne almış olabilir acaba?
Onu kendim yapıştırdım. O çıkmıyor. O çıkmıyor.
Aa, sen şaka mı? Ha, şöyle çıkarıyorum o zaman. Ve ay, kalp şeklinde kesmiş bir de beni sanki. Bir de burama taç takmış. Çok tatlı olmuşum. Bu benim turuncu saçlı halim. Bu arada turuncu saçlı halim özlendi diye herkes yazıyor yorumlara, görüyorum.
Arkasına anne bu anne yazdım arkasına.
Özleyenler yazsın yorumlara belki.
Anne.
Sen artık yazı yazmayı biliyor musun?
Hayır.
Anne yazabilmiş.
Anne ne e.
A, N, N, E yazınca anne oluyor. Şimdi videoda sürekli bu taraf A101, Öykü'nün tarafı A101, benim tarafım BİM. Bu A101 bebeğim.
Evet, bu benim.
Aynı anda yiyoruz. Sonra da değiştiriyoruz.
Bu muzlu olandan.
Şöyle gösterelim. İkisi de aynı arkadaşlar.
Çok güzel. Hı hı.
Bu da güzel. Ama hangisi daha güzel onu seçeceğiz. Değiştirelim. O da güzel.
Bu da güzel.
Ama hangisi daha güzel sence?
Bence bu.
Evet. Kesinlikle A101.
Sade bu.
Ya sade olmasından değil, bisküvisi daha kaliteli geldi bana.
Bana da.
Bir daha bak.
Bir de ben muzluyu daha çok seviyorum.
O muzlu, bu sade ama kalite olarak onun kalitesini ben çok beğendim. Ve daha ağızda dağılıyor falan. Sence?
Bence de.
O zaman bu etapımızın kazananı A101. Diyerekten tekrar yeni atıştırmalığımızı alalım. Biz bunu çok sevdik. O arada yeriz yani. Bir tane daha yiyebilirsin.
Yok.
Tamam.
Ben en çok bunu seviyorum ya. Açar mısın anne?
Sen bayağı yiyecek sevmeye başlamışsın. Sevmiyordun bunları. BİM'in çubuk krakeri, A101'in çubuk krakeri. Çıt kırıldımmış adı. Bunun adı da kırıntıl. Çıt kırıldım, kırıntıl. Hadi bakıyoruz tadına. BİM'in ürünü arkadaşlar. Kırınkıl. Ne kadar tatlı bir isim. Kim bulmuş bunu? Gerçekten yaratıcı bir isim. Ama baharatını hissetmedim ben.
A101'in
Sen?
benden.
Seninki A101. Gel değiştirelim. Buyurunuz BİM'e. A101'i aldım.
Acıyı hissettim ben bunda.
Peki hangisi güzel?
Bu.
Emin misin?
Eminim.
BİM.
Evet.
Ben de A101'i beğendim. Baharat olarak bence bunun baharatı daha güzel. Kime denetebiliriz? Siz de deneyin.
Bunun tadı
A101.
Bu A101 mi?
daha güzel.
Baharatını daha yoğun hissediyorum.
O anneminki benim beğendiğim yani.
Aklını karıştırıyorum.
O benim beğendiğim.
Bence bu daha iyi.
Emin misin?
Bence o daha iyi.
Bir daha bakacağım ya. Bu daha yumuşak ve daha bilmiyorum. Ben daha çok sevdim. Atakan da o dediği için o zaman kazanan BİM.
Benim.
Çok. Sen niye BİM'ci oldun? Hayırdır? Arkadaşlar 1-1 olduk. A101 1, BİM 1. Devam ediyoruz. Ben de BİM'in Dost muzlu sütü. Sen de A101'in Milkino çilekli sütü var.
Hiç sevmiyorum. Ben çilekliyi hiç sevmiyorum ben.
Açalım. Bakalım kim kazanacak? A101 mi, BİM mi? Sence?
Çilekliyi hiç sevmiyorum.
Değiştirebiliriz. Ve tadına bak, sonra hemen değiştirelim. Gayet güzel. Ama tabii ona bakıp öyle karar vereceğim.
Hiç güzel değil.
Allah Allah. Sen çilekli sevmiyorsun. Çilekli süt sevilmez mi ya? A101'in de bana bir güzel geldi. Şu an bir fark göremedim yani. Bence sütleri çok aynı gibi. Sen çilekli sevmediğin için buna kötü dedin.
Hı hı.
Sence? Bak ikisini aynı anda iç. Bir ondan iç, bir ondan iç.
Çilekli hiç güzel değil ki.
Arkadaşlar bu ya. Bence de bu. Bu biraz daha yoğun. Bu daha hafif. O yüzden bu etabın kazananı da BİM oluyor. Ve BİM 1 puan öne geçti. 2-1 devam ediyoruz. Sütlü bir pasta Dostino'nun. Bu BİM'in arkadaşlar.
Bu daha güzeldir.
Ben önce BİM'in tadına bakıyorum. Bekle.
Ha, açar mısın ya?
Seninkini de açalım. Sen de A101'in kek süt. Milk'ten.
Acaba ne yiyecek?
Acaba yenecek mi?
Ne yiyecek?
Aa, güzel görünüyor. Bir dakika, önce görünüşlerini puanlayalım mı? Görünüş olarak şöyle bakın, birebir aynı gibi. Bu daha kurabiyemsi, bu daha böyle katı. Bakalım tatlarına. Ben önce BİM'in tadına bakıyorum. Hayatımda hiç yemedim.
Oh.
Sevmedin mi? Bunun tadına bak.
Hiç güzel değil.
Evet. Bu hiç güzel değil. Bu arada ben de sevmedim. Ama bu daha böyle kek gibi. Bildiğin kek yani. Kekin arasına krema sürmüşsün. Bu güzel aşkım, o güzel değil.
İğrenç.
Gerçekten bu güzel. Bak tadına.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Kazanan BİM oluyor ve 3-1 oluyoruz. BİM önde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gelsin bakalım. Le Kola, bir kola. Ne kadar ilginç isimler değil mi?
Ben tüm kolaları severim.
Önce BİM'in tadına bakacağım. Sen kola seversin çünkü ama tabii yasak sana.
Ben tüm kolaları severim.
Genelde ayran ve meyve suyu ve limonata içiyorsun. Öykü.
Öykü bugün kime benzemiş?
Kime? Mickey Mouse.
Kime olsa.
Evet. Çok tatlı bir şey.
Mickey Mouse.
Hemen bakıyorum tadına. Kola seven birisi olarak şu an gerçekten neyse onu söyleyeceğim.
Ay hiç asit yok. Sıfır asit. Asitin hepsini almışlar ya da asit koymayı unutmuşlar yani.
Bunu açar mısın?
Bak tadına. Asit var mı söyle. Geldik A101'e. Asit yok.
Azıcık var gibi.
Çok az var. Böyle milim yani. Şimdi bakalım bunda asit varsa direkt kazanacak. Kazanan
Ay bir.
A101. Arkadaşlar BİM'in hiç sıfır. Niye böyle oldu? Ya BİM önde gidiyordu. 3-1'di. 3-2 oldu şu an. Ama bazı ürünlerde BİM iyi, bazı ürünlerde A101. Kesinlikle A101'in kolası. Çünkü bunda sıfır. Ya sıfır. Bu kadar asit koymayı unutmuş olamazsınız. Ya kapalı kutuydu. Hani asiti de gitmiş olamaz. O yüzden kazanan A101 diyerek yeni ürünümüze geçelim. Geldi çubuk krakerlerimiz.
Köpek de, benim köpeğim de yemek istiyor.
Atıştırdık çubuk kraker mi? BİM'in. Yesin. Öyküşün köpüşüne bakın.
Nyam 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 nyam.
Ikea alışverişinde almıştık. Bu arada biz yeni evimizdeyiz. Benim kanalıma yeni ev taşınırken video çektik ama ev turu hala gelmedi.
Ay anne ben
Gelecek. Öykünün odasında çekeceğiz. Eksiklerimiz var. Onları tamamlamaya çalışıyoruz.
Anne normalde ben de çikolata.
Çıt kırıldım. Çıt kırıldımmış adı. Bakalım hemen kırılacak mı?
Burada ne?
Atıştır. Atıştır. Atıştır çubuk kraker. Bu çıt kırıldım çubuk kraker. Kalite bakıyoruz, tamam mı? Kalite ve lezzet ve her şey işte ya. Asitse asit, tuzluluksa tuzluluk, çok tuzluysa kaybeder falan.
İğrenç. Anne çok iğrenç.
Arkadaşlar bu bana bilmiyorum niye ama böyle çok yumuşak geldi.
Bana da.
Direkt böyle ağzına dağılıyor. Ama bu daha sert ve daha çubuk kraker gibi hissettirdi.
Evet ama tadı çok kötü yani.
Yani bence bu. Ülker'inkine bu daha çok benziyor.
3-3.
3-3 mü oldu?
Evet.
Aa, yine A101 kazandı ve 3-3 oldu şu an. Berabere gidiyoruz. Bakalım kim kazanacak? Yeni ürünlerimiz gelsin. Geldi gofretimiz. Çilek aromalı kremalı gofret arkadaşlar. Buraya bakalım.
Ben bunu daha çok seviyorum.
X-Roll gofret incecikmiş bu. Yine çilek aromalı. A101'in, BİM'in. Önce bunu açalım.
Ben incecik olanları daha çok seviyorum bunları.
Siz tadını biliyor musunuz bu arada bunların? Yorumlara yazın. Ya bildiğiniz tüm ürünleri siz de bizle birlikte lezzetini puanlarsanız size göre kazanan A101 mi BİM mi? Ben de merak ediyorum açıkçası. Bakalım aynı kişiyi mi seçeceğiz?
İncecik gerçekten.
Gerçekten incecik o. Hadi. Aynı anda ikisinin tadına bakalım ya. Gel. Ben de ısırayım.
Çok.
Güzel. Güzel. Buna bakalım. Ben BİM'in gofretini beğendim. Öykü A101'in gofretini beğendim. Birine puan vermemiz gerekiyor. Bak. Bir dakika. Size anlatabilmek için tadını tekrar tekrar bakıyorum. Bu daha böyle gofret gibi. O çok böyle yoğun yani ağır geldi bana.
Ben daha güzel.
Çok böyle sıkılaştırılmış gibi.
Daha güzel.
İncecik olduğu için.
Puanımızı birine vereceğiz. Aramızda konuşalım.
De.
A101'e veriyorum. Ve 4-3 öne geçti. Sen de niye A101'i mi tutuyorsun? Niye yani illa A101?
Daha güzel.
Tamam, daha güzel, hadi yersin o zaman. Gelsin yeni ürünlerimiz. Bu kadar şey yedikten sonra suya ihtiyacım vardı.
Garip bir şey olacak çünkü suların hepsinin tadı aynı.
Suların tadı aynıdır. Bakalım ayırt edebileceğiz mi?
Anne açar mısın?
Bu Fuska BİM'in. Bu ise HMD doğal mineralliymiş A101'in.
Açar mısın anne?
Şimdi nasıl ayırt edeceğiz? Su yani hani.
Her şeyi sana açtırıyorum.
Evet, çünkü sen bebek.
Şekerli geldi.
O mu? Ya niye hep aynı şeyleri seçiyoruz? Bir dakika. Bu daha güzel.
Bana şekerli geldi o.
Bu çok su tadı yok. Bunda böyle bir içtikçe içesin geliyor. Su tadı geliyor böyle.
Bunu istedim.
Şekerli de değil bu arada. Bence bu.
Bana öyle bir... Bu.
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 Ya ne yapacağız şu an? Kime puan verelim? Bence...
Tatlarını biliyorum. Bir oylama verebilirim.
Ay, tatlarını biliyormuş Atakan. Ver.
Öykünün elindeki daha iyi.
Daha mı iyi? BİM'in. Gerçekten mi? Ya bu bana daha şey geldi.
Ama anne bu benimki, o yüzden sen 4-4 oluyor.
Su gibi hissettirdi. Bu. O zaman puanımız yine Atakan'ın da oylamasıyla iki kişi ona oy verdiği için BİM'e gidiyor arkadaşlar. Çikolatalı kek.
Benim de.
Ben hayatımda hiçbir zaman
Ay ben beyaz çikolata hiç yemem.
Ben de beyaz çikolata hayatımda hiç sevmem. Ama bugün sizin için belki sevenler vardır diyerekten bunu puanlayacağız Öykücüğüm.
Değiştirip yiyelim.
Olur ama ikisinin de tadına bakacağız sonuçta.
Ne? Önce bunu yiyeyim ben o zaman.
X-Roll'ün A101 değiştirdik diye karıştırdım. A101.
Anne beyaz çikolata hiç sevmiyorum ben bile.
Bakalım bu neyin? Webs'te BİM'in. Bakalım hangisi daha güzel.
Ay ben onu istiyorum.
Tadına bakıp geri verecektim. Güzel. Beyaz çikolata sevmeyen birisi olarak güzel. Bunu tadına bak. Çok yoğun ya.
Anne. O.
Koş tükür gel. Bu. Diyor Öykü bekleyelim. Puanını söylemene gerek yok. Biz anladık zaten. Bunu yedi gitti tükürdü. Ama sen çikolata sevmiyorsun. O bu beyaz çikolata ben sevmeyen birisi olarak buna bayıldım. O nedenle kazananımız A101 arkadaşlar. 5-4 öne geçti A101.
5-4.
Sandviç bisküvi. Bu neymiş? Çikolata kaplamalı sandviç bisküvi. İkisi de aynı şekilde.
Benim okul çantamda bir keresinde görmüştüm bunu tekten.
Ama seviyorum. Bu BİM'in bakalım. Bu da A101'in. Bu X-Roll'ün yine. Bence görünüşlerine bakalım. Kutuları aynı bu arada.
Koku bir yoğunlaştı sanki.
Bak kutuları aynı. Her şu an mesela ayırt edemeyiz değil mi? Bak oha! Çizgileri aynı. Şuradaki boşluğa kadar aynı bak. Desen aynı kutunun deseni.
Kutuları aynı firmaya mı yaptırıyorlar acaba? Gel çikolatalara bakalım, ayırt edebileceğiz mi? Çikolataların üstündeki noktacıklara kadar aynı. Boyutları aynı mı? Boyutlarımız aynı. Tadı aynıysa bu arada şey diyeceğim, hani aynı firmaya mı yaptırıyorlar acaba?
Arkasını çevir.
Aynı değil.
Angala bu popolarda.
Bunun içindeki beyaz daha...
Köpek
Sevmedin mi?
ya hep.
Koş tükür.
Hep gitmeliyim.
Ben puanlayacağım.
Hep gitmeliyim ben.
A101. BİM. Aynı değil bu arada yani. Aynı gibi ama bunun içindeki krema daha güzel. Sen beğenmedin. Sen çikolata sevmiyorsun. O yüzden bu etapta seni dikkate almıyoruz.
Ben çikolata sevmediğim için normal yani çikolata yemeyeyim ben bence etaplarda.
Çikolata sevmiyorsun. Normal. Sen çikolata yeme. Bence de. Hiç sevmiyor arkadaşlar çikolata.
Çikolatalı.
Bence güzel bir şey bu arada. Çikolatayı dişlerini çürütmesindense ben küçükken ona diş çürümesin diye hiç vermiyordum ve sevmiyor çok şükür.
Ben normal hani kırmızı kutulu bir çikolata vardı ya, onu seviyorum.
Onu seviyor musun?
En çok o.
O da çok yoğun çikolata ya.
Tek onu yiyorum.
Siz yazın hemen yorumlara. Siz mesela yediyseniz A101'in mi daha güzel, BİM'in mi daha güzel?
Bu benimki.
Ve kazanan A101.
Yo 5-5.
6-4 A101 önde arkadaşlar.
Yo 5-5.
Hayır, gerçekten A101.
Yo anne az önce.
Demin de A101 kazandı. Bak not alıyorlar.
Yo.
Yazın. Halil de koysun geriye kim kazandı. Geçen etapta A101 kazandı zaten. A101 önde 6-4 devam ediyoruz. Yeni ürünlerimiz gel.
Yo 6-5 abi.
Tam 60 olsun. Canın sağ olsun.
Ay ben az önce 4'tüm ya.
Kız senin değil puan, sana vermiyoruz ya.
Yo.
A101 hep ona verdiğimiz için o sanıyor ki A101 kendi. Şu an A101 temsil etmiyorsun Öykü, kendine gel. Gelsin yeni ürünlerimiz.
Ay ben 5'im ya.
Sen 100 puansın. Sen gönlümüzde 1000 puansın. BİM'in kuru yemişinden fındığın tadına bakıyorum.
Anne ben bunu açamayacağım mı?
Sen fındığın tadına bak.
Fındık hangisiydi ya, ben unuttum.
Burada fındık var mı? Bu arada evimizde olduğumuz için bunların hepsini zaten bol bol yiyeceğiz evimizde. Kavanoza koyarız. Şimdi ben mısırın tadına bakıyorum.
Hiç güzel değil.
Orada mısır vardır inşallah.
Hani güzel değil ki. Bak.
Bak bakalım mısıra. Sonra burada da mısıra bak.
Ben mısıra baktım anne oradaki. Mısır çok kötü.
Buna bak.
Baktım anne.
Hangisine puan veriyorsun?
Al.
Ben de aynı şey fikirdeyim. Deli gibi tuzlu. Çok yoğun tuzlu değil mi? Bu daha güzel. Daha hafif.
6 6.
Hayır.
Anne bu benimki.
6-4'tü. 6-5 oldu.
Ya anne bu benimki.
Ha bu senin mi? Hayır. Kazanan A101'miş.
Ya ama bu benimki.
Vallahi öyle diyorlar bak. Faturaya baktılar.
Baktık ne yazık ki A101 o.
Bakayım, bakayım.
Baksın.
Ya tamam da seninki derken bir şey kaybetmiyorsun zaten. <laughs>
Ama benimki.
Tamam sen kazandın ama o A101.
7-4 arkadaşlar.
Yo.
Öykü biraz üzülüyor. Niye üzülüyor bilmiyorum ya. Allah Allah, fabrika senin mi?
Anne.
Seninse A101 bizim ya.
Hangisi benim?
Biz aslında çok mu zenginiz?
Hangisi benim?
Öykü sen kazanamadın.
Hangisi benim? Tamam sor hangisi benim?
İşte bizim...
Dokun hangisi benim diye böyle.
Ya işte bu benim.
Bu benim.
Ve son ürünlerimiz cips. Keşke insan bir meyve suyu falan alır ya. Patito düz sade, samba tırtıklı arkadaşlar. Bakalım lezzetlerine hangisi daha güzel. Kazanan sanırım A101. 7-4 yani.
Hani açamadım ki ben daha bunu. Tadına bile bakamadım.
Bu BİM. Bu A101.
Ya. Bu da ayrı.
Hangisi daha iyi?
Bu.
Bu çok tuzlu. Bir daha bak.
Çok, ben tuzlu seviyorum.
Sen tuzlu seviyorsun. Bu çok tuzlu. Bu çok güzel geldi bana. Seni kırmıyoruz. Bu kez BİM'e oy veriyoruz ama 7-5 kazanan A101 oldu arkadaşlar.
Kim kazandı?
A101'i alkışlıyoruz. Sen. A101 sana verdiğimiz yani. Ama A101 temsil etmiyorsun. Anla artık. Ve sizin kazananınız hangisi yorumlara yazın. Bu evde başka ne videolar çekelim onları da yorumlara yazın. Videomuzu beğenseniz videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoya 50.000 like gelirse bunun bir de şok versiyonunu çekeceğiz. Sen nereye gittin ya? Senin kanalın bura. Ben de gidiyorum işte. Bay bay.